E, küpe için de endişelenme. Bulmuş olsa çoktan polise getirirdi bu herif. Baksana hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Ama kötü oldu tabii. Ne korkma, senin için değil benim için kötü oldu. Avukatı bu evin aranma işini benim ayarladığımı söylemiş.
Senin başın belaya girecek şimdi. Daha iyi misin? Tamam. Sen suyunu bitir. Ben izin olursa bir tuvaleti kullanayım.
Yukarıda.
Tamam.
Hocam. Hocam. Ha hocam çıkmıyor muyuz artık hadi.
Beklettim. Beklettim, kusura bakma. Yok. Gel. İnanamıyorum sana. Aklınızdan ne geçiyordu acaba? Ne olacaktı? Evlenip çoluk çocuğa mı karışacaktınız? Ulan daha siz çocuksunuz.
Çocuk değilim ben.
Öyle mi? Okulun bitmedi, mesleğin yok, para kazanmıyorsun. Ne sanıyorsun sen hayatı? Evcilik oyunu mu?
Birbirimizi seviyoruz biz.
Seviyorsunuz. Sevgi böyle bir şey değil. İnsan sevdiğini korur, kollar, ona zarar gelmesine izin vermez.
Ben Zeynep'e zarar gelmesini istemedim ki. Hiç öyle bir kafada değildim. Ayrıca hapları içtiğini bilseydim ben.
Bak, konu zaten en başından çok yanlış ama bunları şu anda seninle konuşmayacağım. on sekiz yaşında bir insansın. İnternetten ilaç alıp içmek nedir Zeynep ya?
Hamile olduğunu nasıl bana söylemez? Ya böyle bir şey nasıl söylemez ya?
Konumuz bunu sana söyleyip söylememesi değil. Şu andaki önceliğimiz Zeynep'in zarar görmemesi, anladın mı?
Canım. İyi misin? Öldüm meraktan.
Ben iyiyim. İyiyim de.
Tamam iyisen sıkıntı yok. Ben yanındayım bak.
İyi de babam arayıp duruyor. Ona ne söyleyeceğiz?
Gerçi
Hocam olmaz, imkanı yok.
hiçbir şey senin sağlığından daha önemli değil. Baban da böyle düşünüyordur.
Hocam siz benim babamı tanımıyorsunuz. Bunu duyarsa beni öldürür.
Ne yapacağız? Yalan mı söyleyeceğiz?
Hocam arıyor. Hocam yalvarıyorum, ne olur yardım edin.
Bir açma dur bir dur.
Bu yaşananlar zaten korkunç. Ya inanamıyorum Zeynep, sen internetten düşük ilacı almak ne demek? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Ya bir şey olsaydı sana ya ölseydin.
Hocam babam duyarsa zaten beni öldürür. Hocam bakın, eğer babam şimdi bunu öğrenirse ne okula izin verir artık ne de bana gün yüzü gösterir. Ablam gibi köyden biriyle evlendirir beni. Okumama asla izin vermez. Hocam okul gezisine gitmeme bile izin vermiyordu zaten yani bunu öğrenirse. Hocam ne olur. Ne olur yardım edin, ne olur bir şey yapın.
Ne yapacağım?
Siz konuşsanız ne bileyim kan şekeri düştü deyin ya da e, ya da ya da susuz kalmış deyin ama ne olur gerçeği söylemeyin hocam, ne olur.
Ben yalan söyleyemem.
Hocam lütfen.
Hocam bizim için yapın. Hem dediği gibi size inanır hem yani sonuçta
Baban doktorla konuşmak istersen olacak ha?
Doruk. Senin baban doktor. Lütfen Doruk. Lütfen.
Kolay gelsin.
Aa Erdal abi. Hoş geldin.
Merhaba Murat kardeşim.
Gel buyur. Oturmaz mısın?
Yok yok sağ ol Murat. Aşağıda bir ton iş var, gideceğim zaten.
Çay may bir şey söyleyeyim.
Yok vallahi içmiş kadar oldum. Murat kardeşim bak ben sana bir söz verdim. O sözümü tuttum. İlk sana geldim.
Eyvallah abi buyur.
Bu senin eski hanımınla ilgili mevzu. Bugün Ercan Adalı diye biri geldi. Seninki ondan şikayetçi olmuş, sonra şikayetini geri almış. Gerçi zaten sen konuyu biliyorsun. Adamla bir teşriki mesain olmuş.
Ya evet abi maalesef oldu öyle bir şey. Buraya da zaten o sebeple geldik işte.
Anladım onu.
Neyse, eski zaman. İnsanın kanı gençken böyle hızlı akar bilirim. Sonuçta bu Ercan Adalı geldi, esti gürledi. Ben yandım bu adam yanmasın falan. Seninkinin ilaç kullandığını söyledi. Deli muamelesi yaptı. Biz de ifadesini almak zorunda kaldık.
Ya abi biliyorum da sen bu inanmadın değil mi?
Allah Allah ya, Görkem de aynı şeyi söyledi ya. Oğlum karar merci ben miyim ya? Hakim miyim, savcı mıyım yani siz de bir tuhafsınız.
Yok abi estağfurullah da şimdi aklıma geldikçe benim sinirim zıplıyor yani. Sabah da aramış Deniz'i böyle tehditvari falan konuşmuş. Neyse abi kusura bakma boş versen beni. Ee?
E ifadeyi savcılığa gönderdik, bekliyoruz. Yani içini ferah tut diyeceğim ama yalan söylemiş olurum. Bana sorarsan savcı bu dosyayı iddianame hazırlamaz.
E abi mail, mail atmıştım size.
Ne maili?
Abi aramızda kalsın da ben de el altından arkadaşlara sordurdum bu Mehmet Emir'i. Herifin geçmişi pek parlak değil. Şaibeli durumlar var. Yarın daha detaylı bir dosya gelecek ama ben ilk elden geleni size forwardladım.
Ne yaptın?
Abi forwardladım işte, maili size gönderdim.
Ha, e o zaman tamam, bizim Görkem ilgileniyordur onunla o zaman.
Abi şimdi biliyorsun bu iş benim için çok önemli. Görkem komiser bunu atlamaz değil mi?
Yok yok atlamazsan merak etme. Siz başta böyle iki kişi gibi tostlaştınız ama Görkem çalışkandır, iyidir, merhametlidir. Sen gönlünü rahat tut, tamam.
Eyvallah abi.